Siyasette var olduğum ilk günden beri de ısrarla söylediğim, ben bu şehri turizme açacağım diyorum. Turizme açacağımız bir şehrin ilk önce altyapısı doğru olması lazım. Siz altyapısı doğru olmayan bir yerin üzerine doğru inşa, doğru bina yapamazsınız. Şimdi o yüzden ama bir de altyapı ile alakalı problemimiz var. Ciddi problemimiz var. Mesela örneğin şehirde asfalt yoktu ya. El insaf eli var mıydı arkadaş? Eğer birisi vardı arkadaş derse tabii ki asfalt vardı da mesela derim ki belediyenin önünden foruma kadar beş yıl önce bir gidin bakayım. beş yıl önceye dönün, belediyenin önünden foruma bir gidin. Var mıydı asfalt? Parke taşı vardı. Neresi bu? Şehrin ana arteri, merkezi. Hı hı. Yoktu. Belediyenin hemen arka tarafına geç. Belediye caddesinden Keçecilere doğru, Sarraflar Çarşısı'na doğru bir git. Var mıydı asfalt?
Yoktu.
Yoktu. Mezbelelikti.
Hı hı. Aslında Nevşehir'de asfalt yoktu. Ben öyle görüyorum.
Ha, onu
Diğer illerde <laughs> asfalt vardı sanki, öyle biliyorum ben.
işte Nevşehir'de yoktu. <laughs> Saatçi Hoca'da var mıydı?
Yoktu.
Sabahleyin annemiz hasta oldu. Hastaneye götürelim dedik ama beş yıl öncesindeyiz. Sabahleyin gittiğinizde hastanenin etrafında asfalt var mıydı?
Orada parke taştı ve toprak yoldu.
Yani yıllardır parke, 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 parke. Kardeşim parke yol yapılacak yer var, parke yapılmıyor. Birincisi ana arterler parke, taş olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Dünyanın hiçbir yerinde de ara yolda da asfalt olmaz.
Hı hı.
Her şeyin bir estetik güzelliği, bir e, mühendislik yönü var.